Seçim arifesindeyiz. Bir takım değerlerimizde, ister dini ister milli olsun değerlerimize bir takım yerlerden saldırılar olduğunu görüyoruz. Bu konuyla ilgili de aslında şöyle bir şey oluyor. Normal şartlarda, değil mi? Sakin, işte dingin, stabil ortamlarda vereceğimiz tepkiden kat kat fazla tepki ortaya koymaya başladık. Çünkü birikmiş ve sıkışmış bir psikolojide yine sürekli harlanan bir öfke var. Yani aslında atlamamamız gereken şey belki de şu, bizim bu değerlere saldırılarak hangi duygularımızın ateşlenmeye çalışıldığını sağlıklı ve doğru gözle gözlemlemek lazım. Ama bunun arkasında bizim gerçekten bu değerlerimiz mi ön plana çıkarılmak isteniyor, yoksa bu değerler üzerinden birbirimizle ayrışmamız, çatışmamız ve birbirimizle olan tahammülümüzün ortadan kaldırılması ve hatta belki muhalif fikirlerin tartışma ortamının yok edilmesi mi gündeme getiriliyor? Belki biz bu şekilde Zeus kuralı denir buna. Böl, parçala, yok et. Belki biz, belki farklı inançlar ya da değerler üzerinden birbirimizden tamamen koparılmak, yalnızlaştırılmak ve savunmasız mı bırakılmak isteniyoruz? Bunun üzerine belki konuşmamız lazım. Belki hükümet yetkililerinin, muhalefetin, ülkenin tüm kurumlarıyla çok birleştirici, çok bizi yakınlaştırıcı söylemlere dönmesi lazım ve bu söylemlerin topluma yayılması lazım. Aksi takdirde çok büyük sıkıntılar yaşayacağız gibi ve giderek de dikkat ediyorsanız dozu artıyor bu olayların. İnsan psikolojisi için iki önemli şey var. Bir, öngörebilmek, geleceği öngörebilmek, tahmin edebilmek. İkinci olarak da güven duygusu. Ekonomik olarak ve siyasi olarak taşıyabileceğimiz yükün üstünde bir mülteci akını da olunca çevremizde, şimdi o zaman buradaki insan şunu demeye başladı. Yani ben iş bulamıyorum ya da benim çocuğum aldığı eğitimin karşılığında hak ettiği yerde ve hak ettiği ücretle iş bulamaz iken, değil mi? Basına da düşen bir takım şeyler var. İşte mültecilerin ücretsiz sağlık hizmetlerinden, eğitim hizmetlerinden yararlandırıldığı gibi. O zaman bir başkasını öncelediğini duyduğunuzda insanlar olarak bu sefer yöneticilere de güveninizi kaybediyorsunuz bakın. Bulunduğunuz işte yönetim şekline de güveninizi kaybediyorsunuz. Bir takım iradeleri temsil eden kurumların tepesindeki insanların söylemlerine de itibarınızı kaybetmeye başlıyorsunuz. O zaman kendinizi inanılmaz yalnız, çaresiz ve aciz, o kadar aciz hissediyorsunuz ki ikincil olumsuz duygular, dürtüler, dürtüsel hareketler başlıyor bireylerde. Nedir o? Kısa yoldan nasıl zengin olabilirim?
Bak işte falanca şu durumda yaşıyor, onun busu var, ben de yapmalıyım. Bir an önce benim de buna ulaşmam lazım duygusu. O zaman işte bütün moral değerleri yok sayabildiğiniz, yanlışa yanlışla cevap verdiğiniz bir noktaya getiriyor sizi şartlar. Nedir o? O yapmış, ona bir şey olmamış, ben de yapabilirim. Yani bu sefer olumsuz, yanlış, yasa dışı şeyler olağan ve normal hale gelmeye başlıyor. Belki de konuşmamız gereken en büyük tehlike budur. Yanlışın yanlış olarak değil, herkesin yaptığı, dolayısıyla da normalleştiği bir sürece sokuyor bizi. Yılbaşından sonra çekilen bir fotoğraf biliyorsunuz ilk günlerdir viral oldu. Yüzü gülen kimse yok o fotoğrafta. O çok toplumsal olarak değerlendirilmesi bence herkesin, psikologların, uzmanların, psikiyatristlerin, toplum mühendislerinin üzerine düşünmesi gereken, onun üzerinden okumamız gereken bir tabloyu çok net koyuyor. Zaten ekonomik anlamda sıkışmış, siyasi söylem açısından da bugün bakıyorsunuz sizin gibi düşünmeyen insanların ya da sizin gibi inanmayan insanların anında linç edildiği ya da yok edildiği, kötülendiği, itibarsızlaştırıldığı dönemde şimdi bir, tepkinizi koyamıyorsunuz. İki, güvende hissetmiyorsunuz. Üç, geleceğinizle ilgili ciddi endişeleriniz var. Kendinizi bulunduğunuz yerde stabil bir halde tutamıyorsunuz. O zaman yanlış yerlere kaymak ya da illegal oluşumlara kaymak daha kolaylaştırıcı oluyor sizin için. Ve bunun için de suçluluk hissetmiyorsunuz bakın. Hatta haklı görüyorsunuz kendinizi. Bir de tabii burada tehlikeli olan şey şu, bunu da açık açık söylemek lazım. Bugün bir takım yerleri temsil eden insanların ne yazık ki sosyal medyaya düşen o ifşa görüntüleri, yanlış görüntüleri, yanlış insanlarla ve yanlış ilişkilerle anılan olaylarla karşımıza çıkmaları da o zaman yani bu benim hani güvenliğimi ya da benim refahımı sağlayacak insanlar bu işleri yapıyorlarsa ben düz vatandaş olarak bunu hayda hayda yapma hakkını kendimde görüyorum diyebilir insanlar. Bunun için de kimseyi suçlayamayız. O devleti yönetmeye talip olan hükümetlerin görevi, değil mi? Kendi seçmeni oldukları o vatandaşların refahını sağlamaktır. Şimdi kitleler de şunu soruyor haklı olarak. Şu geldiğimiz kriz noktasında ya da çevremizdeki savaşlarda benim bir payım yok. Ben düz vatandaşım. Niye ben sıkıntı çekiyorum? Niye bütün vergi yükü benim üzerimde? Mecliste vekiller kendi maaşları için bir araya gelirken neden benim alacağım maaş için böyle toplaşılmıyor, aylarca konuşuluyor ve 3 kuruş maaş için pazarlıklar sürüyor ve bana verilen parayla, emekli maaşıyla ya da memur veya işte kamu işçisi maaşıyla ben asgari düzeyde bile geçinemeyecek duruma geliyorum sorgusunu soruyor. Bakın bu aslında en tehlikeli şey. Çünkü kurumlara, kişilere, ülke yönetenlere yönelik güvensizliği aşılar ve onu harlarsanız işte asıl kaos, asıl gerginlik oradan çıkar. İnsanların kendisini güvende hissetmediği, başkalarının kendi hakkını yediğini düşündüğü ve de uğradığı haksızlıklar sonucunda hukuken, adalet olarak adil bir sonuç alacağına dair inancı yok olduğu anda bireyler arasında ve bireylerin kurumları arasındaki bağlantılar çok ciddi çözülür ve işte o zaman asıl yozlaşma gündeme gelir. Orada toparlamak daha zordur ve genellikle de çatışmacı, belki baskıcı bir takım unsurlar devreye girer. Yazarımız var bizim, Daron Acemoğlu. Ulusların Düşüşü diye bir kitabı vardır onun. Kitabında çok güzel bir örnekle başlar. Amerika'nın işte bir bölgesi, bir sınırla ayrılan iki bölgesinden bahseder. Bu aynı topraklar, aynı coğrafya ama sınırın bu tarafında refah düzeyi varken diğer tarafta insanlar sefillik çekmektedir. Ve bunu da bir şeye bağlar. Der ki, demek ki bulunan coğrafyanın kader olması değil, yönetim şeklimiz kaderdir der. Özgürlükler korkutucu olmamalıdır. Duymak istemediğiniz şeyleri duymak pahasına herkesin aynı oranda özgür olduğu, değil mi? Bizim anayasamızda da der ki düşünmek bir suç eylemi değildir. Kötü de düşünebilirsiniz, yanlış da düşünebilirsiniz. Düşüncenizi yaymak da suç unsuru değildir. Ama sen kötü düşünüyorsun ve o kötü düşüncelerini eyleme geçiriyorsan bu suçtur. Özgürlüklerimizin hangi gerekçeyle olursa olsun kısıtlandığı bir atmosferde bir güvende hissetmeyeceğiz. Adil olarak hakkımıza ulaşabileceğimizi hissetmeyeceğiz. Dolayısıyla da kendimizi tehdit altında hissettiğimiz için de bireysel olarak saldırganlaşacağız ve bu bireysel saldırganlaşmayı kullanabilecek iç ya da dış bir takım unsurlar olacak. Onlar da bunu çok güzel örgütleyip belki kitlesel çatışma odakları yaratabilecek. Tehlike budur aslında. Ve şunu sormamız lazım. Yani siz hangi iradeyle benim ne izleyeceğime karar veriyorsunuz? Ben yetişkinim sonuçta, değil mi? Oy kullanıyorum, karar alıyorum, <laughs> evleniyorum, çocuk yapıyorum. Benim bir siyasi ve psikolojik iradem var. Siz şimdi ne sıfatla benim neyi seyredeceğimi kararlaştırıyorsunuz ve bununla ilgili bir eyleme geçiyorsunuz. İşte bu sorunun cevabını veremediğimiz için biz taraflar, ben onu seyretmek istiyorum, ben de seyretmek istemiyorum. O benim inancıma aykırı, o da benim inancım böyle gibi tamamen yüzeyde gördüğümüz konular üzerine odaklanıyor. Bunun böyle basit 3-5 dizi yayınlamakla ya da o dizilere karşı çıkmakla hafife alınmaması gerektiğini de altını çize çize vurguluyorum.